Arkadaşlar hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlere tema düzeltmeyi göstereceğim. Devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip paylaş, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi Google'ımıza girelim. Sitemizde işte. Buradan temaya tıklıyoruz. Buradan HTML'yi düzelt var. Oraya tıklıyoruz. Bu site açılacak işte. Buradan mesela şurada bir menü 1, menü 2 yazan kısmı bulacağız buradan ama. Şöyle farenin ortasındaki şu yukarı kaldır aşağı indir şey ne deniyor ona ya. İşte anladınız. Oraya bir kere şuraya gelip oraya bir kere tıklayın. Şu işaret olacak. Böyle hafiften aşağı indirin. Sizin için daha kolay olacak. Fareden çektim şu an elime. Yavaşça gözümle izleyeceğim. O yeri bulacağız yani. Şu an çıkmadı. Yok, çıkmadı hala. Biraz daha da aşağı indireceğim fareyi. Hızlansın. Hop. Buldum. Buldum, buldum, buldum. Hı. Şimdi buraya gelelim. Buraya mesela menü 1 yazıyor değil mi? Bakayım. Aynen. Mesela ben buraya şöyle siliyorum. Uygulamalar. Mesela böyle yaptık işte. Tam hepsini ama böyle yapacaksınız. Sonra bu sitemiz olacak ya. Burayı yenile diyelim. İsterseniz oradan da yeni açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi uygulama oldu. Ben şimdi bunların hepsine uygun bir şeyler yazayım. Siz de bu arada uygun bir şeyler yazın. Diyelim buraya mesela bilgisayarla ilgili her şey, ne bileyim bir şeyler yazın işte kafanıza göre. Ben de bir şeyler yazıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şöyle bir şeyler yaptım. Şu sonuncuya aklıma bir şey gelmedi. Şu haberden sonrasında aklıma bir şey gelmedi daha doğrusu. Ben de böyle bir şey yaptım. YouTube kanal diye yaptım. Buraya da boş yaptım. <laughs> Böyle kalsın. Sonra buradan temayı kaydet var. Oraya kaydediyoruz. Ve temayı kaydetti. Kayıt diyelim, böyle ana sayfada kalsın. Buraya gelelim. Buradan yine sayfayı yenileyelim. Ve gördüğünüz gibi böyle gözüküyor. Burası boş kalacak. Şu an aklıma bir şey yok. Şu yazıyı kaldırabileceğiz mi bakalım şuradan. Buraya ne bileyim şunları kaldırmak için, ay şunları diyorum. Bunları bilmiyorum da şunları kaldırabilmek için şuraya gelmeniz lazım. Yerleşim.
Yerleşimden yapabilirsiniz. Burada sık kullanılan simge var arkadaşlar. Buraya mesela şu sitemizin şey oluyor resmi. Ben burayı şimdilik düzelteceğim. Şimdilik ama. Olur ki değiştirebilirim yakın zamanlarda. Normal kanalımın resmini koyacağım. Kaydedeceğim. 100 KB olması lazım. Olmuyor, o zaman iptal diyeceğim. Bunu o zaman başka yerden yaparım. Ya da başka resim yaparım öyle. Mesela burada da işbirliği yazıyor. Şuraya yani. Burası nereye? Şu şuraya olması lazım aynı. Burayı düzenli diyelim. Oda baskını yiyoruz arkadaşlar sürekli. Buradan kaldıracağım ben bunu. Başka bir şey ekleyebiliriz mi ya? Sayfalara bağımsız. Neyse burası kalsın bir. Sonra bakarız. Şuradan aşağı iniyoruz. Buradan Facebook yazıyor. Bakayım Facebook'la ilgili. Ha, şu var. Bir de şu var. Bir şey anlamadıysam. Dur. Burada yok bir şey Facebook. Tek Facebook bu var. O zaman ben kaldıracağım bunu abi. Evet, kaldır. Şimdi bakayım hangisi gitmiş. Tam yukarıdaki gitmiş. Bu kalabilir. Bu sıkıntı etmiyor. Çünkü o hiçbir şey anlamsızca duruyor. Bu da burada bir şey olmaz herhalde. Aynen bir şey olmaz. Dur bakayım yazısı ayrı mı? Ayrıysa orayı bir düzelteyim. Neyse. Bir şey olmaz. Atıf. O ne lan? Şöyle bildiğim yok. Anlamadım. Şimdi diyecek anlamadan bize şeyler öğretti. <laughs> Haklısınız siz de. Neyse kalsın o. Follow by email. E-posta ile takip et. Bakayım onunla ilgili bir şey var mı? Kaldırasım var da. O zaman kaldır. Ha.
Bundan sanki bir şey olur sanki de olmaz ya, kalır. Kalktı mı kalktı. Şuradan yenile. Tamam, bitti. Bir de şu kötüye kullanımı bildiri var. Orada da kalacağım. Ya buradan düzenliyoruz işte sayfayı. Siz istediğiniz şeyleri kaldırın, kaldırmayın. Değiştirin, değiştirmeyin. Size kalmış. Bu Facebook kalsın. O sıkıntı etmiyor. Güzel duruyor. Önce çıkar. Aynen o kalsın. Sonra şurada en altta şuralar. Oyunlar. Tamam. Bu kategoriyi biraz daha çoğaltabiliriz. Hatta dur ya. Bunu ne diyelim? Bulut desek nasıl olacak? Şöyle bir yenile. Hah, böyle olur. Şuraya bir yer, şu kısma da ekleyebilirsem şey ekleyeceğim. Dil değiştir. Dil değiştir ne ya? Çevir işte. Çevir, çevir, çevir nerede? Ekle. Bu kalsın. Buna bir şey olmaz. Yatay nasıl oluyor böyle. Bu da böyle. Dur bir dikey diyelim. Bakalım nasıl olacak. Tamam, böyle kalsın, bir şey olmaz. Buradan istediğiniz dili seçince oluyor gerçekten. Mesela İngilizce diyelim. Gördüğünüz gibi böyle. Eğer kendiniz de yaptıysanız buradan zaten böyle çarpı var, bastığınız mı düzelir. Bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde daha söyleyemedim. Mesela diyelim iki tane şey var. Bir uygulama, bir oyun. Diyelim oyunlar için buraya tıklıyorsunuz ya. Oyunsa sadece oyunlar çıkıyor burada. Diyelim uygulamalara tıklıyorsunuz. Sadece uygulamalar çıkıyor. Öyle yapılacak. Nasıl yapılır onu göstereceğim işte bir dahaki bölümde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.